Arkadaşlar herkese merhaba. Yepyeni güzel bir video ile birlikteyiz. Geçen gün ölçü aleti tanıttığım tanıtma sırasında arkadaşlar rolenin arızalı olduğunu fark etmiştik birlikte. Şu an yeni rolemiz mevcut elimizde. 12 voltluk 250 voltta 5 amperlik akım çekebilen bir role, Omron marka. Bu ürünü montajını yapacağım şimdi. Yapmadan önce şöyle bir test edelim. Bakın, ses duyuluyordur. Şöyle ölçü aletimizi de alalım. Kısa devre konumuna getirelim. Bakın. Şu an kısa devre konumunda. Şöyle değirelim. Elektriği kapatıyorum. Rolemiz sağlam. Her zaman bir şeyleri takarken arkadaşlar ürün sıfırda olsa kontrol etmekte fayda var. Çünkü neden? 40 yılda bir arızalı ürün de denk gelme ihtimali olabiliyor. Kombi tamiri yapan arkadaşlar ya da kart tamiri yapan arkadaşlar genellikle bunlar kombi kartlarda roleler kullanılıyor. Sitemizde var. Oradan güvenli bir şekilde alışveriş yapabilirsiniz. Bu hem bilgilendirme videosu. Bazı arkadaşlar soruyor, üye olurken diyor firma ismi istiyor diyor. Firma ismini boş bırakabilirsiniz firmanız yoksa. Kırmızı alanlar, kırmızı noktayla yazılı alanlar zorunlu alanlar. İsim, soy isim, vergi numarası, yani vergi numarası, TC numarası size fatura keseceğimiz için onlar zorunlu alanlar arkadaşlar. Onlara dikkat etmemiz gerekiyor. Onlara dikkat ettikten sonra herhangi bir sıkıntımız kalmaz. Çünkü şahsınıza fatura kesilecek. Bunlara dikkat edelim arkadaşlar. Yeterli. Şu an kartımız hazır. Bu kart çalışıyordu. Müşteri dedi ki roleye vurunca rolemiz çekiyor, sistem çalışıyor. Buzdolabı kartıydı sanırım bu. Öyle hatırlıyorum. Sistem çalışıyor.
Ben de ondan dolayı direkt rölelere yöneldim. Başka komponentlarda da bir arıza yoktu. Bilginiz olsun. Şu an <clears throat> kartımız hazır durumda. Arkadaşlar, sizden tek ricam abone olup kanalıma destek olmanız. Başka bir şey istemiyorum. Kafasına takılan arkadaşlar yorumlar kısmına yeni site hakkında bilgi alabilirler. Hem bilgilendirme videosu bu, hem de tamir videosuydu. Şu an kartımız hazır. Bir yandan ben böyle işleri yaparken elimde olmayan malzemelerin de siparişini veriyorum. Çünkü tekrardan arıza çıkarsa elimde stoğumda olsun. Ben kargo beklemek istemiyorum. Hep stok çekiyorum. Şu an bu kartımız hazır durumda. Bir sıkıntısı yok. Şu pasta fazlalıklarını temizleyelim. Şu röleleri değiştirmiştik hatırlıyorsanız. Onlar da değer kaybetmişti. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Sizden ricam ne olduğunu da söyledim. Başka bir şey istemiyorum. Yani lütfen destek olmanız, köstek olmamanız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.